Selam. Rahat mısın? Dengeli ve huzurlu musun? Yoksa bir huzursuzluk mu var üstünde? Ya ben ne yapıyorum diyenler var mı orada? Ya iyi bir şeyler yapmaya çalıştığında, dürüst olmaya çalıştığında, pozitif anlamda bir şeyler yapmaya çalıştığında hep cezalandırıldın mı? Kullanılıp suistimal edildin mi? Hep yalanlara mı maruz kalıyorsun? Yalansız, dengeli ve rahat bir hayat mümkün. Oradan çıkman lazım ama. Onların arasından çıkman lazım. O şekiller, o egolar, o şemaller, o cinsiyetler, o dinler, o kültür, o sosyal yapı, oradaki bütün o her şey sadece herkesin herkesi kullanıp suistimal ettiği o dünyadan çıkman lazım. Başka çaren yok. Oradaki kuralları çöpe atman lazım. Gerçek seni bulman lazım. Ve bu konuda yıllardan beri bu sosyal medyayı kullanıyorum. Ve şunu fark ediyorum, kimsenin umurunda değil. Bunu sorgulayan yok. Öyle bir mefhum yok. Herkesin herkesi kullanmaya, suistimal etmeye, egosunu kakalamaya, kontrol etmeye çalıştığı o dünyadan çıkman lazım. Ve bu konuda ne yapabilirsin? Yardımcı olabilirim. Başka bir şey yapamam ki. Benim için en kıymetli şey bilgi. Ama kitaplardan okunan o bilgiler değil. Sen hayatını o kitaplarla sentezlemen lazım. O bilgiyi işlemen lazım. O zaman işe yarar. O zaman hayatına pozitif bir katkıda bulunabilirsin. İsterse binlerce kitap oku. Yüzlerce diploman olsun. Çok paran olsun. Çok sevilir, sayılır ol. Fark etmez. Sonuç mu? Hep aynı. Foseptik. Aynı araba, çeşitli renkler, aksesuarlar farklı. Sistem kafası diyorum ben buna. Bu konuda bilgi istiyorsanız verebilirim. Telegram'da grubum var. Gelin ya da gelmeyin, siz bilirsiniz. O dünyadan çıkmak mümkün. Rahat olarak, rahat mısın, rahat rahat hissederek yaşamak mümkün. Yalansız, dolansız. Gerçek sen olarak. Huzurlu, dengeli, problemsiz. Hepsi bu aslında. Sen iste yeter ki. Bir hayat. Ama istemen lazım. Ve onlardan <laughs> olmaman lazım. Bu çok önemli.